Jesus'un açıklamaları vardı. Bakalım Portekiz Hoca neler söylemiş. İkinci golden sonra maçın bitmesine bir dakika vardı. Taraftardan takımı desteklemesini istedim. Maç boyunca taraftarımızın yardımını pek göremedik. Taraftarımızın desteğini hissetmezsek işler zorlaşabiliyor. Oyuncu seçmesinler. Bunu hiçbir yerde görmedim daha önce. Bu oyuncular bu kulübün bir parçası. Onların kalpten sevdiği bu kulübün parçası. Valencia'nın bu ligde 25 golü var. Böyle zor bir ligde 25 gol atmış bir oyuncu bir pozisyon kaçırdı diye nasıl ıslıklanır? Bunu anlamıyorum. Kararımı sezon bittiğinde son gün veriyorum. Başkanımız kalırsa senaryo benim için farklı olur. Başkanımız kalmazsa seneye ben burada olmam.
Hoppa.
Hayda.
Hayda.
Kalırsa kalmazsa.
Sen Fenerbahçe'yi şampiyon yapamazsan zaten ne işin var seneye
Şimdi
<laughs>
Fenerbahçe'de?
konu çok değişti.
Bravo, çok güzel.
Erkut Fenerbahçe'yi şampiyon yapamazsa Jesus'un Ali Koç kalsın kalmasın Fenerbahçe'de kalması doğru der misin?
Şampiyon yapamazsa kalmaz zaten.
Bak şu anda bile yönetimde olsan şu anda bile onu gönderirim bak.
Doğru demem kalmasına da.
Ya bu Jesus'ta enteresan bir hastalık var. Taraftarın yerine ısrarla onu yapmayın, bunu yapmayın, ona protesto. İşte başkanımız çok iyi başkan. Ya bırak da Fenerbahçe kongre üyeleri, taraftar kendi fikrini beyan edebilsin. Hakarete, küfüre kaçmadan bunu yapma hakları var ya. Niye geliyorlar bütün sezon maça? Alkışlarken iyi de protesto ederken ben de oyuncu ayrılmasına karşıyım.
Hiçbir yerde görmedim diye de diyor da Manchester United'da Maguire her maçta protesto ediliyor mesela.
Biz yıllardır... Şimdi Baliç Hoca alkışlanacak, ben yuvalanacağım. Aynı soyunma odasına girdiğimiz zaman bu bir huzursuzluk, bir tedirginlik yaratır. Eyvallah. Haftalardır İrfan Can yuhalanıyor. Protesto ediliyor. Bugün maçın yıldızı oldu. Sonradan girdi. İki golü de o hazırladı.
Bu arada girerken ıslıklandı,
İlk başta ıslıkladılar sonra.
Islıkladılar önce.
bir grupta destek verdi mesela.
Evet.
Jesus şunu anlaması lazım.
Jesus'u aklına geldi muhtemelen.
Bunu ilk defa görmüş olabilir. Ama bu ülkede futbol oynayan her oyuncu bunu biliyor ve buna alışık. Hele büyük takımdaysan buna aşinasın.
Aynen öyle.
Bırak sen işine bak ya. Oyuncu biliyor yani durumunu. İrfan Can da zaten oyuna girdiği andan itibaren bu durumdan kurtulmak için canını dişine taktı ve karşılığını aldı. Ya başkan kalırsa kalırım. Ya sana ne? Ne zaman sen Fenerbahçe'de bu pozisyona geldin? Kongre üyelerinin kararını etkileme hakkın nerede? Belki başkan diyecek ki ben bırakıyorum.
Ay seçim yok ki bir kere bu arada.
Ya bu
Seçim yok sezon sonu.
Ne karışıyorsun yani?
açıklamalar bence yani takımdan ne kadar koptuğunu aslında göstergesi. Ya çünkü bu nasıl bir şey abi? Yani sen şimdi böyle konuşuyorsun. 2 hafta 3 hafta önce böyle kötü sonuçları aldığın zaman farklı bir bakıyorsun, sessizlik oldu. Hiçbir artık o parmaklar falan yok. Bilmem ne yok. Şimdi birden çıkmışsın böyle bir şey söylüyorsun yani. Yani böyle bir şey dediği gibi Erman'ın yani yok başkan kalırsa yok ya sezon sonu bilmiyorum yani ben de doğru bulmuyorum yani.
Şimdi burada ben bir şey çıkarıyorum. Hocam başka bir gündem çıkıyor burada. Belli ki şimdi biliyoruz ki Jesus'la Ali Koç antrenmanlar dışında, maçlar dışında da günlük diyaloglarını yapıyorlar. Muhtemelen anladığım kadarıyla başkanın Başkandan böyle bir sinyal almış Jesus.
Şampiyon olamazsak artık kalmam demiş olabilir.
Muhtemelen. Ya bu o anlama geliyor.
O da şimdi diyor ki kendisini koz olarak kullanıyor galiba. Diyor ki başkan kalırsa ben de kalacağım. Tamam da Fenerbahçe takımının eğer şampiyonluk harici hiçbir şey başarı kabul edilmediği bir yerde şampiyon olamazsa senin kalman da sezonun ikinci yarısı olduğu gibi senin gidip gitmeyeceğini konuşuyor Fenerbahçe camiası.
Aynen.
Yok bant kayıtları düşüyor, bilmem neler düşüyor.
Demek ki kafası.
Sezonun ilk yarısında böyle bir şey yoktu ve Fenerbahçe başka bir oyun oynuyordu. Daha güçlü bir oyun oynuyordu. Eziyordu tempo olarak rakiplerini. Hiç o zaman böyle şeyler söylemiyordun. Eğer
Hatta orada da şöyle diyordu işte Altay konusunda mesela.
şimdi Erkut çok bak ayıp bir şey var.
Korkutuyordu mesela taraftarın gözünü.
Çıktı dedi ki maçlar masa başında kazanılıyor dedi. Bu kadar kötü oynarken kazanıyorsan masa başında mı kazanıyorsun? Bak inanılmaz saçma açıklama.
Fenerbahçe kulübü diyor ki
Birisi ligi bitirtmeyeceğim der. Ötekisi gelir masa başında kazanılıyor der. Yöneticiler de, teknik direktörler de zaten hiç aratmıyor ki. Ya bize nefes aldırtmıyorlar burada futbol konuşmak için ya. Bu nedir? İşte başkan kalırsa ben kalırım falan. Böyle şey olur mu?
bir de o masa başında kazanılıyor sözüne istinaden bir ceza da gelmedi bu arada Jesus'a. Diğer yandan da Fenerbahçe kulübü diyor ki hocamız bunu şundan dolayı söylüyor. Hatayspor'la Gaziantep maçlarından gelen hükmen galibiyetlerle alakalı. Ya aklımızda mı dalga geçiyorsunuz Allah aşkına? Yani orada ne demek istedi? Biz çok iyi anlıyoruz hocanın.
Ya bir de futbol böyle bir şey değil ki. Ben deseydi hani şampiyon olursam kalırım ya da şampiyon olmazsam giderim. Hadi bir şekilde anlarım da yok başkan kalırsa bilmem ne. Yani sen o zaman nasıl böyle bir şey yani? Demek ki sen takıma da konsantre olmamışsın ki. Demek ki bu bizim burada konuştuğumuz hani Jesus değişti, niye böyle oldu, niye Fenerbahçe artık eskisi gibi oynamıyor? Al işte. Bak açıklamada. Demek ki bir şeyler var abi. Bu kafası karışık yani. Arıyorlar her gün telefonlar işte yok Brezilya milli takımı, yok işte bilmem ne Portekiz'de bir takım, Flamengo bilmem ne falan.
Flamengo.
Demek ki sen burada bırakmışsın yani. Bu da takıma yansıyor. Bu kadar basit.
Şimdi kaç senedir Sayın Ali Koç Fenerbahçe Başkanı?
5. sezon değil mi?
5. sezonu. Şimdi sezon bittiği zaman 5 senelik bir Ali Koç dönemi değerlendireceğiz. Yorumcular değerlendirecek. Fenerbahçe camiasının belki önde gelenleri değerlendirecek. Belki de kendisi değerlendirecek. Ama Jesus'u bir seneyle değerlendireceğiz. Yaptıkları, yapamadıkları, sonuçta nereye geldikleri falan. Ya sen işin o kısmına katılma hakkına sahip değilsin. Fenerbahçe camiası Ali Koç'un başkanlığını bir teknik direktör kozu üzerinden mi okur yani Erkut? Aa Jesus kalacaksa tekrar Ali Koç'la devam edelim mi der? Ya koskoca Fenerbahçe camiası neler atlattı şöyle bir düşün. Neler atlattı Fenerbahçe camiası. Her şeyi de atlatır. Çok güçlü camiadır Fenerbahçe camiası. Her şeyi atlattı, bunu da atlatır. Sen gitsen de atlatır, gitmesen de atlatır. Bırak da kendi kararını, sen niye etkiliyorsun insanları ki? Biz kimsenin gidip hani kalmasından yana değiliz. Sezon sonu karar verirler muhtemelen. Ama bunu sen söyleyemezsin ya.